Şinasi ve Figen Bayraktar Ortaokulu tanıtım videosudur. Şinasi ve Figen Bayraktar Ortaokulu, Figensoft bilişim sistemleri sahibi, hayırsever Bayraktar ailesi tarafından yapılmış, Barbaros Mahallesi'nde hizmet veren güzide bir ortaokuldur.
Tohum saç bitmezse toprak utansın.
Ortaokulumuz Çanakkale merkezdeki en geniş imkanlara sahip ve okul bahçesiyle her türlü spor faaliyetlerinin yapıldığı güzide okullarımızdan bir tanesidir. Okulumuzda açık alanda bulunmak üzere basketbol sahamız, voleybol sahamız, badminton sahamız ve bunun yanında kendimize ait olan halı sahamız mevcuttur.
Hey gidi küheylan koşmana bak sen. Çatlarsan doğuran kısrak utansın.
Bu mevcudiyetler istikametinde de okulumuz futbol Çanakkale şampiyonu, badminton Çanakkale şampiyonu, basketbol Çanakkale üçüncülüğü, voleybol kızlar çeyrek finalist olarak büyük başarılara imza atmıştır.
Hey gidi küheylan koşmana bak sen. Çatlarsan doğuran kısrak utansın.
Aynı zamanda okulumuz kapalı spor salonu olarak da İbrahim Bodur Anadolu Lisesi'nin kapalı spor salonunu beden eğitimi derslerinde ve spor faaliyetlerinde e, kullanmaktadır. Şinasi ve Figen Bayraktar Ortaokulu'nda kırk iki öğretmen, bir okul müdürü, bir müdür yardımcısı, iki rehber öğretmen ve üç hizmetçi görev yapmaktadır. Okulumuz birimlerine baktığımızda okulumuzda çok amaçlı bir konferans salonu ve bunun yanında bir fen laboratuvarı, bir bilgisayar laboratuvarı bulunmaktadır.
Dallarda inilti yaprak utansın.
Özellikle halk oyunları kapsamında yapmış olduğumuz çalışmalarla yedi bölge yedi renk projesiyle birlikte tüm yörelerin halk oyunları çalışmaları üst düzeyde verilmekte ve öğrencilerimiz gösterileriyle ilgi toplamaktadır.
Kalırsa öksüz yapıp onu sürdürmeyen çırak utansın.
Belirli günler ve haftalar kutlama programlarında okulumuz sosyal çevredeki etkinlikleri ve e, başarılarıyla ön plana çıkmıştır.
Şinasi ve Figen Bayraktar Ortaokulu'nda toplamda yirmi şubede eğitim öğretim hizmetleri devam etmektedir. beşinci sınıfımızda beş, altıncı sınıflarımızda beş, yedinci sınıflarımızda beş ve sekizinci sınıflarımızda beş şube olarak hizmet vermeye devam edilmektedir. Bunun yanında hafif düzeyde zihinsel engelli eğitimine devam eden bir tane özel eğitim sınıfımızda bulunmaktadır. Okulumuzda bütün branşlarda genç, dinamik bir eğitim kadrosu, öğretmen kadrosu görev yapmaktadır. Öğrencilerimizin başarma duygularını tatmin edecek her türlü etkinlik ve organizasyon okulumuzda gerçekleştirilmekte olup, bu anlamda okulumuz öğrenci sayıları, sayıları babında da e, büyük bir ortalamaya imza atmaktadır. Her sınıfımızda toplam öğrenci sayımız yirmi dördü geçmemektedir. Okulumuzun mevcudu dört yüz yirmi sekiz olup kapasitemizi sonuna kadar kullanmaktayız. Okulumuzda sosyal anlamda konferans salonumuzda her türlü etkinlik yapılmakta ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın bize sunmuş olduğu imkanlar çerçevesinde de öğrencilerimiz üst düzey çalışmalara imza atmaktadır. Özellikle meslek tanıtım günleriyle yapmış olduğumuz etkinliklerde öğrencilerimizi Çanakkale'de ün salmış ünlü kişilerle buluşturma faaliyetlerimiz büyük başarı elde etmiştir.
Tohum saç bitmezse toprak utansın.
Bunun yanında Çanakkale Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yürütmüş olduğu ÇEV iki bin yirmi üç projesi kapsamında yapmış olduğumuz çalışmalarla öğrencilerimizi sosyal, kültürel, sportif ya da proje tabanlı öğrenme alanlarında her türlü etkinliği yapmakta ve sosyal gelişimlerine de katkı sunmaktayız. Okulumuz fiziksel ortam olarak bir özel okulda ya da kolejde bulunması gereken her türlü imkanlara sahip ve bu sahip olduğu imkanlar neticesinde de başarılara ulaşmış Çanakkale'deki ender ortaokullardan bir tanesidir.
Hey gidi küheylan, koşmana bak sen. Çatlarsan doğuran ısrak utansın. Hey gidi küheylan, koşmana bak sen. Çatlarsan doğuran ısrak utansın.
Çanakkale Milli Eğitim Müdürlüğü'nün himayesinde okulumuzda yapılan etkinliklerde öğrencilerimiz çeşitli dallarda il birincilikleri almış ve bu başarılarını belgelerle e, taçlandırmışlardır. Şinasi ve Figen Bayraktar Ortaokulu'nda sekizinci sınıflarımız özelde olmak üzere bütün okuldaki öğrencilerimize D Y K kursları ile ana Derslerde eğitim verilmekte. Bunun yanında halk oyunları, basketbol, voleybol, badminton kursları ile hızlı okuma teknikleri kursları okulumuzda her daim devam etmektedir. Öğrencilerimiz hafta içinde ve hafta sonunda bu eğitimlerini alanında uzman kişilerden almaktadır. Özellikle genç dinamik öğretmenlerimizin öğrencilere yaklaşımı sonucunda Öğretmenimle Söylüyorum şarkı yarışmasında yirmi dört öğrencimiz öğrencileriyle karaoke çalışmaları yapmış ve bu öğrencilerle öğretmenler arasındaki diyaloğu son derece güçlendirmiştir. TÜBİTAK çalışmaları kapsamında Çanakkale Milli Eğitim Müdürlüğü bünyesindeki ortaokullardan Şinasi ve Figen Bayraktar Ortaokulu iki proje ile TÜBİTAK projesini Bursa bölgesine gitmeye hak kazanmış ve Bursa bölgesinde de projelerimiz başarı elde ederek sonuçta Ankara'daki Türkiye geneli TÜBİTAK yarışmalarına gitmeye hak kazanan tek ortaokul olmuştur. Öğrencilerimizi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında büyük bir coşku ile mezun ettik ve öğrencilerimizin L G S sonuçlarına göre de, e, bu sene büyük başarılara imza atacağımızı biliyoruz. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında öğrencilerimizin, e, elde etmiş olduğu başarılar Çanakkale'de ses getirmiş ve bu başarılar sonucunda da okulumuza, e, rağbet ve talep üst düzeye ulaşmıştır. Özellikle halk oyunları kapsamında yapmış olduğumuz çalışmalarda halk oyunları ekibimiz Çanakkale'deki en güzel ve en organize halk oyunları ekibi olarak ün salmıştır. Şinasi ve Figen Bayraktar Ortaokulu olarak iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında öğrencilerimizin başarma duygusunu tatmin eden ve onları her alanda yetiştiren güçlü bir okul olarak faaliyetlerimize devam edeceğimizi biliyoruz. Öğretmenlerimize ve öğrencilerimize inanıyoruz.